yetmiş yedinci ayet, şeytandan Allah'a sığınırım. Ayetlerimizi inkar edip bana elbette mal ve çocuklar verilecektir diyeni gördün mü? Hem Allah inkar ediyor hem de bana mal da kazanacağım, çocuklar da olacak, dünya benim olacak diyor. O gayba mı tanık oldu diyor Allah, yoksa Rahman'ın katından bir ahit mi aldı? Nereden biliyor diyor Cenab-ı Allah. Asla diyor Allah, demekte olduğunu yazacağız ve onun için azaptan da süre tanıdıkça tanıyacağız. Ona imkan vereceğiz diyor Allah. Azabının artması için. İnşallah.
İnşallah.
Onun söylemekte olduğuna biz mirasçı olacağız. Onun söyleneni biz alıp muhafaza edeceğiz diyor Allah. Sözleri bende kalacak. O bize yapayalnız tek başına gelecektir diyor. Malını, mülkünü, çoluğunu, çocuğunu hepsini bırakacak. Tek başına bana gelecek diyor. Hesap vermeye gelecek diyor Allah. Kendine güç ve izzet sağlasınlar diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. İşte, işte falanca bir şahsı ilah ediniyor. Falanca grubu kendine ilah ediniyor. Darwinizmi ilah ediniyor. Veyahut çıkar gruplarını kendine ilah ediniyor. Hayır. O yalancı ilahlar onların tapınışlarını inkar edecekler. Ve onlara karşı çelişkiye düşecekler. Mesela Darwin onların sözünü kabul etmeyecek ahirette. Hepsi perişan oluyorlar. Hepsi o dehşet anını yaşıyorlar. Ve tapınışlarını inkar edecekler diyor Allah. Ve onlara karşı çelişkiye düşecekler. Yani birbirlerine çelişecekler diyor. Onun dediğini kabul etmeyecekler. Görmedin mi? Biz gerçekten şeytanları kafirlerin üzerine gönderdik. Onları tahrik edip kışkırtıyor. Darwinistlere, materyalistlere şeytanlar musallat olacaklar, ateistlere. İşte ahir zamanda deccaliyetin yaptığı olay budur. Fakat Allah ben yaptırıyorum diyor. Deccal'i Allah vesile ediyor. Ne diyor bak Cenab-ı Allah? Görmedin mi? Biz gerçekten şeytanları, milyarlarca şeytanı kafirlerin üzerine gönderdik. Bedenlerine isim isim tek tek geliyorlar. Onları tahrik edip kışkırtıyorlar. Sürekli anarşiye, teröre, kan dökmeye, zulme, Müslümanları parçalamaya, kimine işte Mehdi yok dedirttiriyor, kimine İsa gelmeyecek dedirttiriyor, kimine madde ilahtır diyor, madde kendi kendini yaratmıştır diyor. Yani tesadüfler sonucu dünya meydana gelmiştir diyor. Bunları onlara şeytan söyletecek diyor Cenab-ı Allah. Onlara karşı acele davranma, biz onlar için ancak saydıkça sayıyoruz diyor Cenab-ı Allah. seksen dördüncü ayette.
doksan dördüncü ayette andolsun onların tümünü kuşatmış. Bakın bütün kafirlerin hepsini kuşattım diyor Allah. Ruhları, bedenleri tamamen benim kontrolümde diyor Allah. Ve onları sayı olarak da saymış bulunmaktadır. Hepsini sayı olarak biliyorum diyor Allah. Yerlerini, ne yaptıkları, ne ettikleri hepsi benim katımda belli diyor. Ya insanlar diyor ki tesadüfen yapıyor. Öyle bir şey yok. Hepsi Allah'ın kontrolünde, bilgim dahilinde diyor Allah. Ve onların hepsi kıyamet günü ona yapayalnız ve tek başlarına gelecektir. Orada grup halinde slogan atma imkanı yok. Bağırma çağırma imkanları yok. Artistlik, kabadayılık falan yapamazlar. İki büklüm ve sürünerek gelecekler yerde.
İnşallah.
Gözleri gömgök diyor Allah. Mor gözlerinde, renkli kısım da yok. Gözünün iç kısmı mor. Daha önce görüyordum diyor, şimdi göremiyorum diyor. Kör olarak haşredeceğiz diyor Allah. İnşallah.